Adım Dilek Pehlivan. Avrupa Tekstil 10. Bölge Direktörüyüm. Beylikdüzü ve Esenyurt bölge sorumlusuyum. 6 yıldır bu işi yapıyorum. 2010 senesinden beri. Son 15 aydır da bölge direktörü olarak çalışmaktayım. İşimi çok seviyorum. Ben 6 yıl önce bir Ramazan günü bu işe başladım. Bir arkadaşımın tavsiyesiyle. Arkadaşım bana bu işi yapabilir misin dedi. Ben de dedim ki yok dedim, ben kime satacağım bu ürünleri, mümkün değil. Ama o kadar yanılmışım ki. Belki bölgemde o zamanki satışımda bir 10 milyar, belki 15 milyar bir satışım oldu. Ve satıştan sonra üye yapayım mı, yaparsam ne olur? Hep bu tarz düşüncelere kapılmıştım. Ama bir şekilde üyeye başlayamadım. Daha sonrasında direktör olduktan sonra ben işimi daha çok öğrendiğim için, işimin bana kazançlarını neler getireceğini öğrendiğim için üye yapmaya başladım. Ve bunun için de sosyal ağı tabii ki çok kullandım. Şu anda Facebook'ta 4 tane sayfam var. Çok aktif kullandığım, aktif olarak reklamlarımı yaptığım ve üyelerimin tümünün neredeyse oradan gelebileceğini belirtebilirim. Yani bu çok net çünkü. Ben oradan üye yapıyorum ve üyelerimin hepsiyle tek tek ilgileniyorum. Onlarla her şeyi yapıyorum. Her şeyi anlatıyorum. Bizlerin nasıl ekip yaptığını, nasıl ekipleri bu kadar büyüttüğümüzü ve bu ekiplerden olan kazancımızı. Ben öncelikle şunu da belirtmek istiyorum. Bu kazanç ne kadar bir kazanç ki ben neler yapıyorum bu kazançla. Ben her şeyimi bu kazançla yaptım. Telefonumu bu kazançla aldım, bilgisayarımı bu kazançla aldım, iPad'imi bu kazançla aldım. Eşim araba aldı, eşime destek oldum. Çocuğumun bütün ihtiyaçlarını ben karşılıyorum. Her şeyimi ben yapıyorum. Hiç kimseye hiçbir şekilde muhtaç değilim. Her yere gittiğimde kartlarımı konuşturuyorum. Bunu da Avrupa Tekstil sayesinde yaptım. Çarşıbaşı Grup'a bu konuda çok teşekkür ediyorum. Çünkü Çarşıbaşı Grup bizi bu konuda çok onurlandırdı. Ben ilk direktör olduğumda acaba yapabilir miyim, nasıl yapacağım, olacak mı, olmayacak mı diye düşünmeme rağmen şu anda bölgem tarafından eminim çok sevilen bir direktörüm ve bu şekilde olmasından da çok mutluyum. Ben bir temsilci olarak sabah 8.30'da hayata başlıyorum zaten. Sabah 8.30'da hayata başlayıp çocuğumla ilgileniyorum. Çocuğumun kahvaltısını hazırlıyorum. Bu arada kampanya mesajlarımız geliyor saat 10'da. Kampanya mesajlarımız gelince ben bütün mesajları, benim 1500 kişilik bir toplu mesaj listem var. Bütün hepsine resimlerini atıyorum. Çünkü insanlara bunu sevdirmem gerekiyor. Yani bir şekilde her kadın internet kullanacak diye bir kanun yok. Zaten bizim işimizde herkes internet kullanmak zorunda da değil. Yani bizler için bölge direktörleri var, ekip liderleri var. Bu işleri onlar için yapabilecek insanlar var. Yani yeter ki üye olmak istesinler. Üye olmak sadece bir ortama girdiklerinde ya da bir şey birileri evlerine geldiğinde Sohbete gittiklerinde, eşe dostlarına gittiklerinde katalogları önlerine koymaları bunlar için yeterli olacaktır zaten. Daha sonrasında bizlere, yani bölge direktörlerine ulaşmaları, bu işi tamamen çözecek insanlar olduğumuz için siparişlerini de giriyoruz, iadelerini de işliyoruz. Her şeylerini yapmaya çalışıyoruz ve gün içerisinde ben eşime de gidiyorum, dostuma da gidiyorum, yemeğimi de yiyorum, çocuğuma da vakit ayırıyorum. Akşam eşim geldiğinde yemeğimi de hazırlıyorum. Ama bu gün içerisinde temsilcilerime vakit ayıramayacağım anlamına gelmiyor. Ben bunların hepsini zaten bir arada yapıyorum. Artı parantez tatilime de gidiyorum. Her şeyimi yapıyorum. Çünkü bunların hiçbirisi benim bunları yapmama engel değil. Çünkü bizler temsilciler evimizde çalışıyoruz. Bizim en büyük artımız bu. Biz bölge direktörleri için aynı şey geçerli, temsilciler için de aynı şey geçerli. Bizler evlerimizde çalıştığımız için çocuklarımıza da çok rahat vakit ayırabiliyoruz. Eşimize, dostumuza da, evdeki eşimize de vakit ayırabiliyoruz. Bu yüzden bu sıkıntıyı hiçbir şekilde yaşamıyoruz. Akşama kadar da temsilcilerimizin bütün sorunlarını çözüyoruz. Temsilcilerimiz de aynı şekilde akşam saat 6'ya kadar şirketimize ulaşabiliyorlar. Ayrıca bizlere daha uzun vakitlere kadar ulaşabiliyorlar. Üye olmak için birçok sebepleri var ama üye olmamak için hiçbir sebepleri yok. Yani ürünlerimizin iadeleri her zaman mevcut zaten. Bunu biz en baştan beri de söylüyoruz. Yani bizde iadelerimiz ücretsiz gönderiliyor. Ve bunun için kimse sizden herhangi bir ücret talep etmez. İadelerimizi yurt içi kargo ile yolluyoruz ve iadelerimiz gönderildikten sonra bir hafta 10 gün içerisinde işlenir. Bunun dışında şirketimize ulaşmak istediğiniz takdirde sabah 8.30 akşam 6 ulaşabilirsiniz. Bizlere aynı şekilde sabah 8.30'dan akşam 10-11'e kadar ulaşabilirsiniz. Yıllar önce işi bıraktığım zaman daha farklı networking şirketlerinde çalışarak para kazanmaya çalıştım ve aylık baktığım zaman 100 lira, 200 lira gibi rakamlarda paralar kazanıyordum. Ha, bu beni ne kadar mutlu ediyordu? Tabii ki etmiyordu. Çünkü özgüvenim sıfırdı. Çünkü yıllarca parasını çalışmış, kazanmış bir insandım. Ve daha sonrasında yıllarca bu parayı kazanamamak açıkçası beni çok üzmüştü. Çünkü devamlı eşime muhtaçtım. Ama şu an durum öyle mi? Tabii ki değil. Şu anda durum bazen <laughs> eşimden daha fazla kazanan bir anne, bir eşim. Bazen eşimin bana bu ay sıkıştım, hani biraz bana yardım edebilir misin dediğini çok kez duyuyorum. Çünkü ben şu anda dışarı çıktığım zaman, canım bir şey istediği zaman ya da kızıma bir şey almak istediğim zaman hemen bir mağazaya girip en iyi marka olsa bile ne, en yüksek meblağlarda bir ürün görsem bile ne, ben bunu alabilirim. Çünkü ben bu kazanca zaten sahibim diyebiliyorum. Bu çok güzel bir şey. Çünkü ben eşim araba alacağı zaman ben ona şunu söylediğimi çok net hatırlıyorum. Ben arkandayım.
Belki sen benim parama muhtaç değilsin ama ben arkandayım. En azından sıkıştığın zaman her noktada benim param senin paran diyebildim. Çünkü ben bu kazanca sahibim. Burada kazancımızı size belki belirtemiyoruz ama kazancımızın iyi olduğu kanısına bizim yüzümüzdeki ifadeden bile anlayabilirsiniz. Çünkü biz kazanmasak size kazanabilirsiniz diyemeyiz. Çünkü o yüzümüzdeki ifade zaten buna izin vermez. Ben şirketime öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bize bu kazancı sağladıkları için, bize bu itibarı sağladıkları için her şeyden önce. Çünkü biz üyelerimizden çok itibar görüyoruz. Bizi çok iyi anlıyorlar. Bize ne kazanıyorsun diyorlar bazen. Dilek Hanım, siz ne kazanıyorsunuz ki biz bu işi bu kadar yapıyorsunuz? Arkadaşlar ben çok iyi kazanıyorum. Sizin de kazanmanızı istiyorum. Bu sebeple de bu işi yapmanızı istiyorum. Çünkü bizler iç giyim satıyoruz. Kadınların zaaf noktasını satıyoruz. Ve kadınların zaaf noktasını sattığımız için sizin yapmamanız için hiçbir sebep yok. Çünkü bir kadına sen kadın iç giyimi gösterdiğin zaman kadın belki o 20 lirasını başka hiçbir şeye vermez. Ama kadın iç giyimini bunu verir. Buna da birçok kez şahit olmuşumdur. Birçok kez de yapmışımdır. Bu yüzden bu işi size kesinlikle tavsiye ediyorum. Yapmanızı öneriyorum.